Arkadaşlar merhaba. Bugün ek fiil konusunun tekrarını yapacağız birlikte. Ek fiil neymiş hatırlayalım. İsim veya isim soylu sözcüklerin yüklem olmasını sağlayan ya da basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik zamanlı yapan ek halindeki fiillerdir. Yani kısaca ek fiilin iki tane görevi varmış. Birincisi isim veya isim soylu sözcükleri yüklem yapmak. İkincisi basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak. Örneklerimizi inceleyelim. Kalemin rengi çok güzelmiş cümlesinde miş eki isim soylu bir sözcüğe gelmiş ve onu yüklem yapmış. yirmi üç Nisan'da şiir okuyacakmış cümlesinde ek fiil fiile gelmiş ve onu birleşik zamanlı yapmış. Ek fiilin ilk görevi olan isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapmak hususunda karşımıza dört tane başlık çıkıyor. Birincisi ek fiilin görülen yani bilinen geçmiş zamanı idi ekiyle yapılıyor arkadaşlar. Bütün mağazalar kapalıydı diye bir cümle söylediğimde burada kapalı ismine getirdiğim idi eki ek fiil olacak ve onu yüklem görevinde kullandıracak. Ayrıca kapalı idi şeklinde de söylenebiliyor. Ek fiilin duyulan yani öğrenilen geçmiş zamanı ise imiş ekiyle yapılıyor. Yarınki maçta o da varmış cümlesinde var ismine, ki buna dikkat et arkadaşlar. Çünkü burada eş sesli bazı sözcüklerle sizi kandırmaya çalışabilirler. Buradaki var varmak eylemi değil, yokun zıttı olan isim arkadaşlar. O yüzden bu başlıkta aldık. Var imiş şekliyle söylenebiliyor. Ek fiilin geniş zamanı dır dir şekliyle yapılıyor arkadaşlar. Normalde ek fiilimin eki neydi? R, R, R gibi eklerdi. Ama ek fiilde iş biraz değişiyor. Dır dir şekliyle karşımıza çıkıyor. O her işte başarılıdır cümlesinde başarılı ismine dır eki getirmişim. Burada bir not var, o önemli arkadaşlarım. Ek fiilin geniş zamanı bazen yazılmayabilir. Bu o cümlede ek fiil olmadığı anlamına gelmez. Gizli de olsa bir ek fiil vardır arkadaşlar. Yeni evleri çok büyük dediğimde aslında ben orada büyüktür diyorum ve karşıma böyle bir cümle çıktığında ben ona da ek fiilin geniş zamanı demek zorundayım arkadaşlar. Ek fiilin şartı ise şekliyle yapılıyor. O kadar kolaysa kendi yapsın dediğimde kolay ise aslında burada değil mi arkadaşlar? Kolay ismine ise eki getirmişim. Arkadaşlar ek fiilin şartında da şöyle bir mesele var. Ek fiilin şartı yüklem yapmaz arkadaşlar. Cümle ortasında bulunur. Aman dikkat diyelim. Notuma bakayım. İsimlere gelen ek fiilin olumsuzu değil edatıyla yapılır. Uzunmuş, uzun değilmiş. Açıktır, açık değildir şekliyle karşıma çıkıyor. Tekrar ediyorum. İsimlere gelen ek fiilin olumsuzu değil edatıyla yapılıyor. Örneklerde gördüğümüz gibi.
Gelelim ek fiilin ikinci görevine. Basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak. Cümlede tek kip kullanılmışsa basit zaman, iki kip kullanılmışsa birleşik zamanlı diyoruz. Arkadaşlar ilk örneğimde geldim sözcüğünde sadece d d görülen geçmiş zaman eki olduğu için, yani sadece bir kipim olduğu için basit zamanlıdır. Gelmiştim dediğimde hem duyulan geçmiş zaman eki hem de burada görülen geçmiş zaman ekim, ki ben buna görülen geçmiş zaman demeyeceğim artık, ek fiil diyeceğim, olduğu için birleşik zamanlıdır. O zaman bunun da detaylarına inelim. Ek fiilin hikaye birleşik zamanı idi. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmek lazım. Ek fiilin birinci görevinde, yani isimlere yönelik görevinde hikaye ya da rivayet gibi kavramlar kullanılmaz. Ama ek fiilin fiillere yönelik görevinde, yani birleşik zamanlı yaptığı zamanlarda ben hikaye ve rivayet kavramlarını kullanıyorum. Eğer idi sözcüğün sonunda yer alıyorsa ben buna hikaye diyorum. İmiş sözcüğün sonunda yer alıyorsa ben buna rivayet diyorum. Aman dikkat, İlk ekte olduğu zaman hikaye ya da rivayet demiyorum. Sadece sonda olduğu zaman diyorum arkadaşlar. Çocukken bu tepelerde gezerdik. Arkadaşlar burada R R geniş zamanımı görüyorum ve D D duyulan, e, görülen geçmiş zamanımı görüyorum. Fakat ben artık ona duyulan geçmiş zaman demeyeceğim. Geniş zamanın hikayesi diyeceğim arkadaşlar. Bizi de tiyatroya götürecekti. Acak ecek gelecek zaman, D D hikaye. O zaman gelecek zamanın hikayesi diyorum. Sen de burada olmalıydın. Arkadaşlar burada malı meli gereklilik kipi, D D hikaye. O zaman gereklilik kipinin hikayesi diyorum. Bakın demek ki sadece haber kipleriyle olmuyor, dilek kipleriyle de birleşebiliyormuş. Ek fiilin rivayet birleşik zamanı imişle yapılıyor arkadaşlar. Üniversiteyi yurt dışında okuyacakmış. Bakın acak ecek gelecek zaman, mışmış rivayet. Tam yedi tane dil biliyormuş. Burada yor ekim, şimdiki zaman ekim, mışmış rivayet. Saat on gibi burada olurmuş. Ur geniş zaman eki, muş rivayet. O zaman geniş zamanın rivayeti diyorum. Arkadaşlar bir daha hatırlatmak istiyorum. Eğer d d ek fiilin birleşik zamanında sonda yer alırsa hikaye olarak adlandırılır. Mışmış ek fiilin birleşik zamanlı görevinde sonda yer alırsa rivayet olarak adlandırılır. Geldik ek fiilin şart birleşik zamanına. İse ile yapılıyor arkadaşlar. Etkinliğimize katılırsanız sevinirim. Burada ır geniş zaman, sa s şart, yani geniş zamanın şartı.
Hazırlandıysan çıkalım. Hazırlanmak bir fiil, d d görülen geçmiş zaman, sa s şart. Görülen geçmiş zaman yani bilinen geçmiş zamanın şartı diyoruz. Arkadaşlar burada bir kez daha hatırlatıyorum. Bakın d d burada sonda yer almadığı için biz buna hikaye demedik. Şurada yer alsaydı ben ona hikaye diyebilirdim. Fakat burada başta yer aldığı için hikaye diyemiyorum. Aman dikkat. Yanımıza gelmek istemezse zorlama. Burada da istemezse sözcüğünde mazmez geniş zamanın olumsuzu, sase şart. O zaman nasıl telaffuz ediyorum bunu? Geniş zamanın olumsuzunun şartı şekliyle söylüyorum. Örneklerimizi inceleyelim. Bakalım isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş? Dün çok huzurluydum cümlesinde huzurlu bir isimdir arkadaşlar. O zaman bu isme gelerek onu yüklem yapmış diyebilirim. İşaretleyelim. Bana kalırsa oraya gitmeyelim. Burada kalırsa'yı görüyoruz arkadaşlar. Kalmak bir fiil olduğu için ki geniş zamanın şartıdır. Ben buna fiile yönelik görevi diyorum. Arabasının lastiğini yaptıracakmış cümlesinde yaptırmak bir fiildir. Gelecek zaman görüyorum. Mışmış görüyorum. Demek ki birleşik zamanlı yapmış. O zaman fiile yönelik görevidir. Gelecek zamanın rivayeti. Elimde çok güzel bir kitap var. Arkadaşlar ek fiilin geniş zamanı burada düşmüş. Normalde bu vardır. O yüzden isme yönelik görevi diyorum. Ablası doktormuş. Doktor bir isim olduğu için ben isme yönelik görevi diyorum. Ek fiilin duyulan yani öğrenilen geçmiş zamanı. Bunu sana kim vermişti? Vermek bir fiildir. O zaman fiile yönelik görevi birleşik zamanlı yapmış. Duyulan geçmiş zamanın hikayesi diye adlandırıyorum. İstediğin kazanmaksa çalış. Kazanmak arkadaşlar bir fiilimsidir. Yani isim soylu bir sözcüktür. O yüzden ben buna yine isimlere yönelik görevi demek zorundayım. Aynısından bulursam bana da al. Bulmak bir fiildir arkadaşlar. Geniş zamanın şartı. O zaman fiile yönelik görevi diyorum. İyi çalışmalar dilerim.